toplayacağız. Şurada Büyük bilgisayar devletini kuracağız. Evet. Üç, bu devletin emniyetini temin edeceğiz. Bu devlet emniyeti için Fas'tan Endonezya'ya kadar 19 ülkenin yönetimimiz olacak. Ve Türkiye'de bir devlet olmayacak. Çünkü Türkiye olursa bir gün etraftakiler toplar, biz bu devleti kursak denize döker. Peki ama Sayın Başbakan Erdoğan, İsrail'in özellikle Orta Doğu'da, Filistin'de ya da çaresiz Müslüman topluluklara yaptığı zulüm karşısında sesini en gür yükselten ve karşı duran lider olarak bu coğrafyada ki Müslüman topluluklar arasında büyük popülerliğini yakalamış durumdayken bunu nasıl, nasıl söylüyorum? kabul edeceğiz? Evet nasıl söylersiniz? Bu söylediğin sizin Sayın Başbakan aksiyonu değil. Sizin bu söylediğiniz hem Siyonizmin böyle yapmasına müsaade etmesi, istemesi. Çünkü ortada bir saadet korkusu var. Ya saadet gelirse, saadetin gelmemesi için Türkiye'deki inançlı insanların AKP'ye oy vermesi lazım. AKP'ye oy vermesi için Şimdi bu söylemiş olduğum ırkçı emperyaz statüsünü değiştirdi. Eskiden buna başörtüsünden bahsetmeyeceksin ha. Bir sonraki münasebet kurmayacaksın. Alışveriş yapmayacaksın diye talimat veriyordu. Yoksa sen benden gizli şeriat mı getireceksin diye bundan şüpheleniyor ve bundan göre talimat veriyordu. Fakat Türkiye yavaş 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 aslına dönmeye başlayınca milli görüş çalışmalarıyla bu sefer stratejini değiştirdiler. Kendileri bu millete inanmış evlatları AKP'ye oy versinler diye talimat veriyorlar. Diyorlar ki şimdi sen daha çok Müslümanlara taviz vereceksin. Suriye ile vizeleri kaldıracaksın. Sizin bu söylediğiniz, buyurduğunuz hususlar. Bunu yapıyor. O söylemiş olduğunuz one minute o bizim çağlayan mitingimizin yansımasıdır. Bizden korktuğu için. Bu söylediğiniz şeyler de şimdi bu gördüğünüz gibi İsrail aleyhinde yapmış olduğu konuşmalarda seçim geliyor. Bizden korkunma rahmet Kendi aksiyonu değildir. Çünkü bu geçmiş olduğu 8 sene esnasında tamamen ırkçı emperyalizmin kontrol altına aldığı apaçık ortaya çıkmıştır ve büyük bir cemaatini kaybetmiştir. Onu tekrar kazanabilmek için onların müsaadesiyle. Çünkü bu onlara lazım. Bunlar kendisine yaptırılmaktadır. Müsaade ediliyor, böyle oluyor. Onlar derken emperyal güçlü. Evet, mi? emperyal, emperyal. Güçlü. Yani şu anlattığım inanç sahibi insanları. Bu anlattığım yani sahibi siyonizm. Insanı, siyonizm. Evet. Yani onlar biz üstten kız. Dünyanın efendisi olacağız. Bunun için Büyük sahibi kurmamız ve korumamız lazım. Kurmak için beni İsrail'i filistine getirmemiz lazım. Ve büyük İsrail'i kurduktan sonra korumamız lazım. Korumak için Fasane'den önce kadar 19 ülkenin idaresi bizde olacak. Bir, Türkiye olmayacak. iki Türkiye olursa biz başımızı asla koyamayız. Böylece emniyet alacağız. Filistin'e getireceğiz, Büyük İsrail'i kuracağız ve Süleyman Mabedi'ni yeniden yapacağız. Bunları yaptığımız zaman bizim Mesih'imiz İsa Aleyhisselam. Ben sözü Nedim'e bırakacağım ama e, bu noktada füze kalkanı projesine nasıl baktığınızı da öğrenmek isteriz. Evet. İsterseniz o, o sorudan önce Uğur abi aynı konuda Arap ülkelerinin tutumunu e, sormak istiyorum size. İslam coğrafyasında Tayyip Erdoğan'ın büyük bir kredisi var. Siz diyorsunuz ki bu Siyonizmin bir aldatmacası. Evet, onun bir eseridir, eseridir diyorsunuz. Ancak insanlar Recep Tayyip Erdoğan ismini çocuklarına koyuyorlar. Halk e, o ülkelerde büyük sempati gösteriyor. Filistin'de öyle, Ürdün'de öyle, Lübnan'da Müslümanlar öyle, Araplar e, büyük ödüller veriyorlar Sayın Başbakan'a. E, bunu nasıl izah edeceğiz? A, A, Arap ulusu ya da İslam coğrafyası da mı? E, hani bugün Türkiye'de Hakeba ile yine yazan bir tane gazete kaldı mı? Bir tane yazar kaldı mı? Bu sadece Türkiye'de uygulanmıyor. Bütün İslam aleminde uygulanıyor. Onlara da etkilerle tesir ediliyor. Tayyip'e İslam nişanı verin. Neden? Seçim geliyor. Türkiye'deki inançlı insanlar AKP'ye oy versinler. Bu seçim almak kolay bir iş değil. Bütün bunlar hepsi seçim hazırlığıdır ve onların aksiyonudur. O, o, o komoyu da bu şekilde yönlendiriliyor. O şekilde yani. yönlendiriliyor. Gayet tabi. tabii. Hı. Bunun gibi bir sürü muamele. İngiltere Kraliçesi madalya veriyor. Evet. Bütün bunların hepsi planlar mıca yapılan şeydir. Burada dört şey yapıyorlar. Beş şey yapıyorlar. Bu seçim hazırlık için. Bir, bütün basını ellerine geçirdiler. İlki bütün bankaları aldılar. Bankayı almak demek, binasını almak demek değil. O bankadan kredi alan insana AKP'ye oy vermezsen seni iflas ettiririm, tehdidini kullanmaktı. Bundan başka bütün milli mühendiseleri aldılar. Hı hı. Demir, çelik, petrokimya gibi. Ekonomi tamamen ellerine geçti. Buna ilaveten tavizler veriyor. İşte bu buyduğunuz tavizler. Buna plan mucunu veriliyor Seçim geldiği için. Hı hı. Bu tavizler yani Suriye ile vizeleri kaldırın. Bunu dış güçler emrediyor. Evet, yani Anlamak istediğim Tanzibiz. iç kamuoyunda e, hükümet lehine olan durum, yurt dışındaki İslam alemi üzerinde de yaratılıyor. Yani hiç Ve şüphesiz. bu da bir plan Aynı dahilinde şey. diyorsunuz. Ve Bir plan dahilinde oluyor. Onların içerisinde birçok uyanık insanlar var. Milli görüş insanlar var. Onlar gerçekleri biliyorlar. Ve bunların bir plan ucunuza yapıldığının farkındalar. Niye seslerini çıkarmıyorlar o zaman? Ellerinden geldiği kadar çıkartıyorlar, çıkartıyorlar. ama Türkiye'deki Toplaması. şartları görüyorsunuz. Kamuoyunu etkilemek için birçok imkanlara sahip olmak lazım. O i̇mkanlar bakımından Türkçe emperyalizm çok daha imkan sahibi. Hı hı hı. Şimdi müsaade ederseniz cümlemi tamamlayayım. Hı hı. İnançlarının dört maddesi vardır dedim. Birincisi biz İslam'ın Bu gerçekleşecek. Bunun için üç şey yapacağız. Beni İsrail'e toplayacağız. Büyük İsrail'i kuracağız. Emniyetini sağlayacağız ve Süleyman Mabedi'ni yapacağız. Bizim Mesih'imiz gelecek. Davut Aleyhisselam'ın tahtına kral olarak oturacak ve dünya hakimiyetimiz ebediyen perçelenecek. Böylece yaratılış gayesine ulaşacak. Bu bir inanç. Irkçı bir inanç. Bu inancıya da kabaladan beri çalışıyorlar. Buna bizim ecdadımız müsaade etmemiş. 19 Haçlı Seferi yapıldı. Büyük İsrail kurmak için. Hristiyanlar aldatıyorlar. Diyorlar ki aynı Mesih'i bekliyoruz. Siz İsa sen dersini istemiyor musun? Öyleyse elinizdeki İncil'de bu tabi açıklama yok. Bizim Tevrat'ta yazıyor. Tevrat'ta yazanları beraberce yapalım. Ve böylece bir an evvel İsrail'in gelsin diyor balkonda Hristiyanlara. Havra'da içeri girdiği zaman 5 yaşındaki çocuğa diyor ki sen sakın itikadını bozma. Benim konuşmama da bakma. İsa Aleyhisselam bizi öldürdük. Geleceğe gideceği yok. Benim kastım bizim Mesih'imiz diyor. Gelecek ve böylece dünya hakimiyetini perçinecek diyor. Şimdi bunu 622'de İslam çıkmış. 1683'e kadar Hülefer Haşidin, Emeviler, Osmanlılar, Selçuklar, Osmanlılar 1100 sene maddi gücü elinde bulundurmuş, herhalde hakka adaleti muhafaza etmiş, adil bir düzen kurmuş ve Siyonizm bu arzularını yerine getirememiş. 1683'te bir ana kuşatması hedefine ulaşamayınca maddi güç Siyonizm'in eline geçti. 350 seneden beri üç yoldan bir tanesi dolar, para vasıtasıyla dünyayı kontrol altına aldılar. Çünkü doları dünya parası yaptılar. Bu siyonizmin parasıdır. Öbür ikincisi dünya kuruluşları, Birleşmiş Milletler, UNESCO, UNICEF, Dünya Ticaret Eken, hepsi bunlar siyonist kuruluşlardır. İfsat kuruluşlardır. Hakkı aramazlar. Ufak bir zümrenin dünyayı sömürmesine hizmet ederler. Bir üçüncü hususta işbirlikçilerdir. İşbirlikçilerdir. Doların üzerine bakacak olursanız orada bir mühür görürsünüz. Bu görmüş olduğunuz mühür bu bir dolar. Bu bir dolar. Amerika'nın Merkez Bankası yoktur. Yedi tane. Şöyle Yedi tane Beni İsrail'in bankası bir araya gelmiş ve onlar merkez bankası FET olmuş. Bu para Siyonizm'in parasıdır. Amerika bunu kirayla kullanıyor. Siyonizm'in parası olduğu için şuraya Siyonizm mührünü koymuş. Bu mührün üzerinde Latin canlı Dünya hakimiyeti erişiliyor. Neyle? Bu dolarla. Ve şu işbirliği teşkilatıyla. Yeni dünya denizlerine dediği 13 katlı piramitle. Bu 13 katlı piramitin ne olduğunu Rockefeller'e 30 sene basın müşaviri yapmış. Şu kitabın yazarı Geri Ellen açıklamış. Diyor ki bunlar Siyonizmi Dünyayı idare Teşkilatı'dır. Bunların bir kısmı görülen teşkilatlardır. Hayır teşkilatı görünüşündedir. Asıl maksatları Acemi Erat Muayene istasyonudur. Yani siz biraz pahalızlandınız mı, size kredi verir, bizim yemeğimiz var der, götürür. Bu siz konuşun der. Acaba sizi siyonizm mi? Bunu kontrol eder. Bu kanaate varırsa, sizi üstteki localara terfi ettirir. Binay birlik ve birden Bunlar da siyonizmin teşkilatlarıdır. Bu kısım görünen, bu görünen altı görülmeyen onun üstünde asıl karar kademesi hiç görünmeyen. 300 Ermenisi demek 300 tane en zengin beni sermez. Amerika'da Rockefeller, İngiltere'de Rothschild, Fransa'da onun teyze son devri Rothschild, Agnelli, hı hı. Mitsubishi vs. gibi kuruluşlar. Bu ütüzlemesinin üyesidir. Bunlar her gün şifreli internette konferans yaparlar. Tayyip'i tutalım mı tutmayalım mı buna rokveler karar verir. Dünya böyle yönetiliyor. Bunu ben söylemiyorum, gereğe ben söylüyorum. Hocam peki siz böyle söylüyorsunuz ama şimdi... Ben Batı'da söylemiyorum da, bu tür. Batı'da da şöyle bir değerlendirme var. Ee, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin özellikle dış politikada komşularımız da olan sıfır sorun ıı, politikası, İran'a olan... Iı, dostça yaklaşımlar ya da İran'da olan dostluk bağlarının güçlendirilmesi. E, Türkiye yeni bir Osmanlıcı siyaset izliyor şeklinde hiç alakası yok. Bir değerlendirmeye Servis. tabi tutuluyor. Yani iktidara yok. yöneltilen eleştirilerden biri de hiç alakası o. Yok. Evet. Nasıl yok? Çünkü şundan dolayı yok. Suriye ile vizeler kalktı. Evet. Bu Gazze'yi kurtarmak için mi yapıldı? Bizim meşhur tabirimizin bütün hekese bilinmesi lazım. Ben biliyorsunuz odalar birliğindeydim. Anadolu kalkınması için çalışıyordum. Bu o zamanki işbirlikçilerin hoşuna gitmediği için bunu değiştirin dediler. Seçim yapıldı. ittifakla başkan oldum. Paraların ve kredilerin dağıtılması odalar birliğinden Ticaret Bakanlığı'na alındı. Önce Ticaret Bakanlığı kontrolü alacağım dedim ve Konya'da seçim çalışmalarına başladı. Milli görüş böyle başladı. Bu seçim çalışmalarında Demir Elvan'a gidecekti, programı değiştirdi, Konya'ya ansızın geldi. Şu ona dediler ki, Erbakan Demir Çarık giydi, Konya elinden gitti. Sen Van'ı bırak, asıl büyük ilahiyetten kurtarmaya bak. Mitingde geldi, Konya'lara ne dedi? Dedi ki Konyalılar, her benim sınıf arkadaşımdır, sır arkadaşımdır. Kendisini severim, dostumdur, kardeşimdir. Ancak sizi aldatmaya gelmiştir. Sakın kendisini aldanmayın. Çünkü kendisi diyor ki ben maneviyata hizmet edeceğim. Size soruyorum maneviyata hizmet edecek nesi var? Camiye gidiyorsunuz, karışıyor muyuz? Ben gidiyorum demiyor. Siz gidiyorsunuz karışıyor muyuz diyor. Mevlit okutuyorsunuz karışıyor muyuz? Namaz kılınız karşıya? Her şey serbest. Yapılacak bir hizmet varsa söyleyin biz yapalım. Ona ne lüzum varmış? Sorun kendisine. Daha ne istiyormuş diye bir konuşma yapın.